Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GTA 5 Online'dayız. Arkadaşlar, GTA 5'e çok güzel güncellemeler geldi. Epey bir işe yarayan güncellemeler geldi. Dün geldi diye biliyorum. Veya da bilmiyorum, bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama bugün yenilenmiş Zentorno'yu modifiye edeceğiz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ki Zentorno'nun modifiye seçenekleri vardı ki güncelleme ile birlikte daha da fazla modifiye seçenekleri geldi. Ayrıca de şu anda görüyorsunuz zaten oyunu. Garajımın önündeyim. Zentorno'yu alacağız ve Zentorno'nun yeni gelen modifiye seçeneklerine bakacağız, modifiye edeceğiz. Hemen yeni gelen arabalar da var. 4-5 tane yeni gelen arabalar var arkadaşlar. Ki şu anda galiba 2 aydır ben bunu bekliyordum. 2 ay veya 3 aydır kıştan beri ben bu güncellemeyi bekliyordum. Aslında sürekli GTA 5, yani GTA 5 Online sürekli güncelleme getiriyordu ama benim işime yarayacak güncelleme falan getirmiyordu. Şimdi Legendary'de bakacağız, şimdi göreceksiniz zaten. Evet, daha gelirse şimdi şeyler, arabanın logoları. Bu geldi arkadaşlar, beyaz bir tane ne BMW Faster SM 722 diye. Bugün gelmesi lazım. Bugün geldi galiba, saat 12'de mi ne geldi. Daha bir saat bile olmadı ki ben bu videoyu ne zaman atıyorum onu da bilmiyorum. Şu Pegasus Terrero geldi. Güzelmiş bak. Bu şu da çok güzel benziyor. Ondan sonra bir tane yarış arabasımsı bir tarz var. Sonra bu da geldi. Yaklaşık 3 4 5 tane arabamız geldi. Şundan sonra zaten bunu biliyoruz. Şu geldi. Bu, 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 bu de bu kadar. Başka bir şey gelmedi. Bir de şu Los Santos'ta arkadaşlar, bir dakika. San Andreas, aynen San Andreas'te, Los Santos, San Andreas'te bir tane klasik tarzı bir araba geldi. Şimdi gelecek logosu. Bu geldi arkadaşlar. Bu geldi diye biliyorum. Karıştırmıyorsam bakayım. Aynen bu, aynen en son bu vardı. Bu geldi arkadaşlar. Bunların 6 tane arabayı her bir videoda modifiye edeceğim zaten. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Ama ilk baş şu yeni gelen modifiye seçeneklerine bakmak istiyorum Zentorno'nun. Çünkü Zentorno zaten oyunun en iyi sevilen arabalarından bir tanesi söyleyeyim. Şimdi garajım zaten modifiyeli olduğu için ayrıca de modifiye edeceğiz. Biraz daha değişik tarzımızı bir modifiye yapalım böyle yeni gelen güncellemeyle birlikte. Hemen bir girelim garajımıza. Garajımda arabalar falan azaldı arkadaşlar. Diğer garaja koydum. Yani 2-3 tane garajda araba falan var zaten. Yani Allah, yani paramız falan da var zaten. 4 milyon, 4-5 milyona yakın bir paramız var. Ki para kazanmak da gerçekten zor oyunda. Epey bir zor. Bu arada GTA 5 Online devamı için arkadaşlar bir like atmayı ve bir abone olmayı unutmayın. Ama bir abone olursanız da çok sevinirim. Bazı arabalarımı diğer garaja götürdüm. Onu duyuyorlar ve Zentorno'muz bu. Yani yanında T20 var zaten. Ben böyle yapmıştım. Bakalım belki rengini falan değiştiririm. Yeni gelen bir modifiye seçeneklerine bakalım. Ona göre bir canavarımsı bir şeyler yaratabiliriz. Ha bakalım Zentorno'muza bir gidelim. 200 abone çok az kaldı arkadaşlar. Bakın bu videoyu izleyen herkes bir abone olsa 200 abone geçeriz. Hemen şöyle bir basıyorum. Zentorno'muza bir abi efsane dehşet bir araba ya. Evet gidiyoruz. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Heyecanlandım. Hadi bakalım. Ve güzel şeyler gelmiş bu arada. Bombers'tan Front Bombers. Aa, dur bir dakika. Stok buydu. Benim yaptığım buydu. Yeni tampon gelmiş. Bakalım. Bu var.
Bu o çentikler eklenmiş. Hayırdır? Tamam. Tamam. Oo, şu şey gerçekten iyi olmuş. Şunu şöyle kalsın diyelim. Arka Real Bombers. Of, bu neymiş lan? Çizgiler falan geldi. Bakın arkadaşlar, çizgiler falan geliyor abi, koy ya. Gerçekten efsane. Kasis olarak ne koymuş olabilirler ki? Engine, motor full zaten. Egzoz abi. Egzozu çok merak ediyorum. Yeni egzozlar da gelmiş zaten. Biraz oyunum, benim bilgisayar biraz gerizekalı olduğu için oyun sonradan getiriyor. Mesela tıkladım ya. Sonradan gelecek mesela, anladın mı böyle. Tıkladım. Bunlar zaten klasik şeyler. Üf, abi bu ne, roket atar gibi. Tamam. Üf. Abi ne diyorsun? Oha. Çok duman çıkıyor, göremiyoruz. Abi en iyisi bence, yani kararsızım ama şunları biliyorduk zaten. Abi hangisini yapsak, bence bu iyi gibi duruyor. Ne diyorsunuz? Bu var. Şu, bu ve bu var. Şu güzelmiş ama abi en iyisi bence bu. Bu kalsın. Explosive bu neymiş lan? Buna gerek yok. Grille. Burada tabi çizgiler geliyor, görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten tam beklediğim modifiye seçenekleri çok hoşuma gitti. Hot. Kaputun üstü şimdi. Değiş. Abi ne diyorsun ya? Şu çizgi sıkmıştı arkadaşlar artık beni. Şunu da biliyorduk zaten. Çok kötü duruyordu. Ama şundan sonra buna geçiş ve buna geçiş efsane abi. Görebiliyor musunuz çıkıntıyı? Yani daha ne diyeyim abi, koy direkt ya. Korna gerek yok. Lighting tabi bunu zaten zen yaptık. Livery. Livery gerek yok. Ben gerek yok, kullanmıyoruz. Bunu da geç. Plakayı abi zaten sarı sahil yaptık. Rengini de buradayken bir değiştirelim isterseniz. Ya ben çok sıkılmıştım aslında renginden. Ne yapabiliriz? Biraz da mavimsi bir tonlarda bir şey yapabilirim. Bakıyorum abi, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Vallahi bu tarzda bir şey olabilir aslında. Dark blue gibi hani. Şu dark blue bence iyi. İkinci renk olarak da klasiklerden bakalım ne ekleyebiliriz. Kırmızı gitmez. Siyah iyi gibi. Hani dark blue, dark blue diyeceğim de. Kırmızı nasıl gider? Kırmızı iyi olur gibi arkadaşlar. Bakalım, bu arada size bir like atmayı unutmayın arkadaşlar ha. Kırmızı abi iyi olmadı ya. Neyse. Olmazsa siyah yapacağız abi. Yapacak beyaz beyaz. Beyaz şık durdu bu arada, dur. Beyaz yok mu? Beyazı bulamıyorum. Purple. Oy, ice white. Abi beyaz şık durdu ha. Vallahi kalsın. Ama şu çizgiler de güzel durdu. Ama arabanın rengi biraz tırt oldu gibi hissettim sanki ya. Ve Ben de arabanın rengi siyah mı olsaydı ya? Bak yine çok kararsız kaldım. Ben bir ayarlayayım da arkadaşlar ya. Yalnız beyaz siyah da çok güzel gidiyormuş ha. Beyaz siyah kalsın, hem de Beşiktaşlıyız. Reis kalsın abi, güzel. Roll change, roll change gerek yok. Roof. Ne eklemişler? Aynı zaten, değiştirmemişler. Satmayacağız arabayı, secret'ız. Yeni gelen şeyler var bu arada. Karbon. Şöyle bu kalsın, tamam. Spoiler. Geldi mi acaba yeni şeyler? Çok merak ediyorum. Abi gelmiş galiba yeni şeyler diyeceğim. Bu vardı zaten herhalde. Hani abi yeni spoiler'a yeni şeyler getirmemişler galiba. Çünkü yıldız işareti çıkmıyor. Neyse bu kalsın. Sonra buna gelmiş galiba. Ha şu tavanlık gelmiş. Bence gerek yok. Transmission full zaten. Turbo full. West type. Lastiklerden o yeni şeyler gelmiş galiba. Sport'ta gelmiş mi abi? Sport'ta bir bok gelmemiş. West color. Buna gerek yok. Tire smoke. Windows download kapalı zaten. Vallahi arkadaşlar bunu yapmışlar en fazla, öyle çok bir fazla şey yapmamışlar ama yine de şu çizgiler falan eklemek, şunları falan eklemek çok güzel olmuş. Özellikle şu egzoz kısmına bittim. Bir de şu tampon, şunları falan keskinlikleri falan çok hoşuma gitti benim. Arabanın tamponu biraz da öne doğru eğiliyor. Vallahi güzel bence şu detaylar falan. Yani adamlar yapmış abi ki diğer arabaları da modifiye edeceğiz zaten. 4.6 milyon kaldı. Tamam, iyi bence ve şimdi çıkalım bence. Yani en ya yapılabilecek beklentilerimin üstündeyiz zaten. Önemli olan zaten spoiler ekleselermiş iyi olurmuş ama egzozu falan zaten bence çok güzel olmuş. Şu çizgiler zaten beni benden aldı. Şu ön çizgiler de zaten efsane duruyor. Adamlar yapmış abi yani. Şöyle son bir kez şöyle bir göstereyim. Bu abi araba yani. Arabanın sanki değişmiş gibi hissettim gerçekten. Manyak olmuş araba. Ki Zentorno'da böyle yaşlı bir arabaya gitti yani, yaşlı dedim uzun yani. Oyunun ilk arabalarından zaten, ilk sport arabalarından zaten. Parayla alınabilecek arabalardan. Sokakta gezen arabalardan değil zaten. Bu arabayı bile güzel şeyler getirmişler. 2 aydır beklediğime değdi arkadaşlar. 2 aydan belki de daha fazla beklediğime değdi. Aslında dediğim gibi sürekli güncelleme yapıyordu ama hani istediğim güncelleme değilmiş. Arabalar falan getirmiyordu ve şu an 6 tane araba getirmiş. 6 tane video demek bu. Yani bakalım paramız yeterse artık çekeceğiz onları da. Şöyle ben bir geçeyim. Vallahi arabanın tipi değişti ya. Ben olmazsa şimdilik böyle yaptım. Belirgin olsun diye modifiye şeyleri. Olmazsa rengini falan başka zaman değiştiririm ben. Evet, araba bu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yani T20 bu arada çok güzel. Geldi mi bilmiyorum ama bunu bildiğim kadar sadece Zentorno ve değişik değişik arabalar gelmiş spor. Şu egzoz kısmı zaten beni benden aldı. Şu detaylar falan, çizgiler falan, üçgen çizgiler efsane durdu. Daha belirgin olsun diye rengi böyle yaptım. Zentorno'muz bu abi. Evet arkadaşlar, yeni gelen arabaları da modifiye edeceğim zamanla birlikte. Zamanında modifiye edeceğiz zaten. Zamanı gelince diğer arabaları da modifiye edeceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Zentorno böyle modifiye seçenekleri gelmiş. Bence güzel gelmiş. Yani değişiklik olmuş en azından.
Benim bugün mü ne, dün mü geldi, bugün mü ne geldi arkadaşlar. Ben hemen videosunu çektim. Belki yarın atarım bu videoyu, belki öbürsü gün atarım. Bilmiyorum siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bir like atarsanız, bir abone olursanız da çok sevinirim. 200 abone çok az kaldı. Bakın bu videoyu izleyen herkes bir abone olsa 200 abone geçeriz. Abone olduysanız ve like attıysanız da şimdiden teşekkür ederim ve görüşürüz. Bye bye.